Bu kediyi yeni bugün aldım. Pardon, dün akşam aldım. Bugün dedim biraz eğleniriz falan, geldi yatağa yanıma yattı falan. Ben çıktım gittim, geri geldim. Kedim sabahtandır uyuyor. iki üç saat galiba uyanık kalmış. Ne yapacağım bilemiyorum. Müezza. Müezza. Uyuyor musun kızım sen? Valla kız mı erkek mi bilmiyorum ama kızım diyorum. Yerim seni, yerim. Canım benim. Vur bana. Bugün geldi üzerime işedi. Aman Allah'ım dedim. Nasıl üzerime işersin? Müezza. Müezza. Canım benim. Ya sen uyuyorsun, benim canım sıkılıyor ama ha. Yani kalkıp bana vursa galiba hak ediyorum.